Sağda gördüğünüz şey.
Tabii ki biz 2022 yılında Müzeler Günü çerçevesinde 2001'de bulunan bu rölyefleri ilk kez sergiledik. Ve yaklaşık şu anda 8 tane büyük rölyef parçası, 12 tane rölyefe ait bir takım mimari parçalar, 2 adet heykel ziyaretçiyle buluştu ilk kez. Şimdi de bugün iki imparatorun buluşma sahnesi gibi önemli bir sahneyi ziyaretçilerle buluşturuyoruz. 10 ayrı kırık parçadan bir araya getirilerek yapılan, restore edilen bu eser her iki taraftan yaklaşan iki imparatorun alayını tasvir ediyor. Solda İmparator Diokletianus ve sağda İmparator Maximianus'un tören arabasına inerek birbiriyle kucaklaştığı Adventus sahnesi, yani şehre giriş yapan geçit töreni temsil eden sahnelerden bir tanesi, önemli sahnelerden bir tanesi. Burada her iki imparator da kemerli, kollu ve altın bantlarla süslenmiş tunik giymişler. Pantolon ve püsküllü imparatorluk pelerini giydiklerini görüyoruz. Gösterişli bir giyimle tasvir edildiğini görüyoruz. Kısa kesilmiş saçları ve sakalları Roma döneminde 3. yüzyılda asker imparatorluğun tipik birer örneğini temsil etmesi açısından da son derece önemli sahnelerden bir tanesi. Kucaklaşma motifi Diokletianus'un yeni başkent Nikomedia'ya uygulamaya koyduğu tetrarş, yani iki grup halinde dört imparatorun yönetim sistemi olarak bilinen Roma İmparatorluğu'nun yeni çoklu yönetim sistemini ve eş imparator arasındaki siyasi uyumu, ahenki temsil etmesi açısından son derece kıymetli bir sahne bu sahne. Çok unik tetrarşi motifi olan imparatorların kucaklaşması Roma sanatında daha önce hiçbir Roma imparatorunun aile üyeleriyle birlikte fiziksel olarak bu kadar yakın olduğu sahnenin tasvir edilmediğini görüyoruz bu motifte.
Bu motif muhtemelen Roma sanatı ve edebiyatında evliliğin yaygın bir ikonografisi olan, sembolü olan sağ ellerin tokalaşması motifinden türetilmiş olup siyasi uyumun bir işareti olarak nitelendirebiliyoruz. Bu panel, bu rölyef paneli Tetrarşi dönemine ait Roma İmparatorluğu'nun dört bir köşesinde kullanılmış çeşitli heykel gruplarından bilinen tetrarşik kucaklaşma motifinin en eski ve en eşsiz örneklerinden bir tanesi. O döneme ait birçok bilgiyi bu rölyeflerden elde edebiliyoruz. Maximianus'un bulunduğu taraftaki at arabasının tamamen atları ve arabasının o dönemde nasıl kullanıldığı, hangi özelliklere sahip bir at arabası olduğunu, tören arabası olduğunu da bu rölyeflerden çıkartabiliyoruz. Birçok arkeolojik veriyi, bilimsel veriyi bu rölyefler sayesinde günümüzde, günümüz teknolojisi ve çağın o teknolojisiyle ilgili fikirleri elde edebiliyoruz. Bir takım yorumlarda bulunabiliyoruz bu arkeolojik veriler sayesinde.
Belgeyi atlarsak aslında continue'yu kullanmak iyi olur. Continue'yu kullanırız belki yapılan.